Keyfin iyi güzel. Ödemiş'e kadar git gari.
Ben rahatım yani, sen kendine gel.
Abi dayanamadım, yine açtım kamerayı.
İnelim oraya.
Aa, galeri var burada galiba. Otogaleri. Ne o? Evet, çiçek market ha. Abi şu dağlara bakın ya. Sırf bu dağlar için çekim yapılır. Vallahi. Abi dağın tepesini görüyor musunuz? Villi. Adam ne yapmış oraya ya? Halka açık. Ha, şeymiş o ya. Kule kule kule. Su deposu gibi kule. Sanki burada şey gibi gözüküyor. Binamış gibi gözüküyor. Göl. Ama şu sağ tarafta var galiba ya.
Fileleri doldurmuşlar orada.
Sağ tarafta bir bina var. Ne olduğunu merak ettim vallahi.
Yarın ekmek pahalandı diye bağırırlar.
Dayı şu dağdaki şey ne? Şu bak.
Ne?
Şu tak dağın tepesinde.
Aa, orada bir kaymakam geldi, şarapçı. Orayı meyhane yaptı, öyle öyle iskelet duruyor.
Eyvah eyvah eyvah. Ciddi misin?
Ha?
Kaymakam.
Tabii kaymakam, Bayındır'a kaymakam geldi. Sarhoş mu diyorsun biri. Daha gitti oraya şey yaptı.
Çekeyim mi? Çekeyim mi?
Bizi mi? Neden çekeceksin?
Vallahi kamerayı YouTube'da yayınlayacağım.
<laughs> Neyi çek?
<laughs> Ha kamera.
Kamera mı?
<laughs> Güzel, kaymakam da duysun.
Aa, ben duymasın kaymakam.
Duysun ya, boş ver. Ya sen kaymakamsın.
Aka derler.
Şey, öyle bir şey yapabilir misin oraya? Orası kimin malı?
Ya devletin malı, belediye şeyin, Bayındır'ın şeyi.
Yapma yetkisi var mı oraya?
Bayağı kaymakam bir mülki amiri değil mi bu?
Yapabilir mi oraya?
Herhalde yapar. Oraya yol var orası. Bak buradan çıkıyor. Oradan dağ köylerine gidiyor.
Satın almıştır.
Satın almıştır muhakkak ya.
Satın almıştır o zaman.
Vallahi
Ha?
Almıştır ya.
Satın.
sahipliyse bir satın almışlar.
Alır ya, almış.
Ha.
Oraya gittim böyle düzeltmiş orayı, tesviye etmiş.
Ha, satın
Ondan
O binayı
almıştır.
sonra
mı şu an konuşuyorsunuz? Binayı mı?
Evet, binayı.
binayı
Bilmiyorum ben, hiç bilmiyorum. Görüyorum da bilmiyorum neyin nesi.
ya Bayındır bir kaymakam geldi.
Ha.
Balotçu şarapçı.
He? Geç ya, geç, ben ineceğim.
Alkolik. Alkolik.
Hadi ya.
O gitti da orayı
Allah Allah.
E,
meyhane yapmış. Trene var da Toptepe diyor. Buraya ne olmasın demiş. Oraya biz de yapalım demiş.
Ama çok eski bak. Ne, kaç senelik.
Çok öyle. Ya kim çıkacak orayı şarap içmeye?
o emekli olmuştur o.
Ne daha temiz. Vallahi belki olmuştur.
Emekli olmasa onu yapamaz onu.
Belki olmuştur.
Yapamaz onu.
İneceğiz mi artık buraları yoksa biraz daha yiyeceğiz mi?
Siz Bayındırlı mısınız?
Bu şuradan köyden, Canlı köyünden Bayındır'a geliyoruz.
Ha, canlı canlı. Şeye, Çiçek Festivali'ne değil mi?
Canlı. He. Sen neredesin?
Vallahi ben Torbalı'dan. Anam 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 motorlara bak. Bak, bak.
Ha.
Orada motor dolu ya, motor dolu.
Abi burada ne?
Buralar dolu, canlı dolu.
Evet, evet. Al dolu, al, al, al.
Ben vallahi onları çekime geldim buraya. Onları çekeceğim şimdi.
Öyle mi?
Şuna bak.
Ha.
O kadar çeşitler de çok ki.
Ha, onları çekeceğim.
Çok çeşitleri var o.
Ha, çok çeşitler var.
Satıyor da millet alıyor ha.
Abi şunlara baksana ya.
Alıyor bile.
Bak şunlara bak ya.
Vallahi billahi yani. Oyuncak alıyor gibi alıyor.
Ama burada şart. İlçede şart abi, motorsuz olmaz ki.
Ya kadın kız motorla geliyor artık, geziyor çarşıyı.
Ha öyle geziyor.
Hayda. Eyvah anam anam.
Öyle.
Taksi gibi baksana. Oo.
Tabii tabii, bak arabaları var.
Ha.
Anam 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 anam.
Arkası kaslı olan var. Kapalıları var. Her türlü şey var.
Her türlü var, her türlüsü var.
2 kişiliği var, 5 kişiliği var.
Vallahi
Evet.
Çinlerin sayesinde. Çinler olmasaydı bunları göremezdik. <laughs> Değil mi?
Düğmeye basıyor, ses de çıkarmıyor.
Evet.
Öyle motor gibi par yapmıyor.
Ses de yok, ses de yok.
Bizim çocukluğumuzda bunlar olsa Allah'ım yarabbim ha.
Evet, evet.
Ne kadar kıymetli bir şey değil mi?
Ya o zamanlar bunlar yoktu, yok oldu.
Nerede? Bisikleti bile.
O zaman para da yok işte ya, bizim zaman böyle var da bol
Ha, para da yoktu. Bisiklet bile yoktu. Bisiklet, bisiklet.
yok ya.
Vallahi billahi. Şimdi her şey var.
10 günde 15 günde 200 lira para veriyorum ben benzine. <laughs> Ya
Ama
Evet, evet,
<laughs> bu benzinsiz.
50 lira kalsana.
He?
evet.
50 lira kalsana.
50 lira yok öyle. <laughs> Allah,
Gerçi 500 liraya alayım ben de. Yok biri dedi yani 50 liralık benzin alayım dedi.
Ha?
benzin artık damlası 50 lira.
Ah.
Damlası.
Kaç para oldu benzin?
<laughs>
Evvelden 5 lira verdik mi? <laughs>
Doluyor defa.
Depoyu dolduruyordun. Depoyu.
Öyle, evet.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ama fiyatlar...
Ama hiç şey olmuyor yani. Hiç. Şey kahve parası oldu 50 lira.
Tabi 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 tabi. Abi bak kaç saattir yoldayız değil mi?
Ha, yok ya, gidelim
Yani akıl kârı değil ya. Bu çiçek festivali akıl kârı değil abi.
Evvelde mazot ucuz diye arabalar hep mazota çevrildi.
Evet.
He.
Şimdi
Mazot benzinin yarısıydı.
aha, evet.
Ha.
Evet, evet.
Şimdi mazot benzini geçti.
O da var.
Geçti.
Tamam.
Benzini geçti.
Vallahi istedikleri gibi oynuyorlar ya.
Evet.
Ha.
Fiyatla oynuyorlar ya.
Ama bak araba çoğaldı.
E o da var.
Ha. Benzin sıkıntısı değil, yakıt sıkıntısı yok.
Daha inmeyeceğiz mi?
Daha durakta duracak o.
Eyvah eyvah eyvah.
Ha.
Abi burası ne ya?
Bura
Bura lise burası.
Anadolu Lisesi. Ha lise. Oo güzel olmuş lise.
Ha, liseler.
Anadolu Lisesi burası.
Okullar bölgesi bura Bayındır'ın.
Oo.
Liseler, İmam Hatip bilmem ne falan buralar.
Ama çok güzel bir ilçe ya.
He?
Vallahi çok güzel bir ilçe ya.
Bura gelişti.
Gelişti vallahi.
Evvelden en geri ilçe buraydı.
Ha? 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 Dediğin doğru. Baksana şu hale bak.
Torbalı en geri, bura ikinciydi.
Oo,
Ha.
Ha?
Ha.
Abi baksana belediye arabası çalışıyor ya.
Bu çiçekçilik ihya etti.
Evet. Evet. Evet.
Ha.
Ödemiş'e belediye arabası çalışıyor işte baksana. Vallahi.
Ha, hadi iniyoruz burada.
İnelim mi Niyazi? İnelim mi Niyazi? Ha? İneyim mi? Tamam indim. Hadi hayırlı işler. Akşama görüşürüz. Burada ihtiyarlarla vallahi lafa daldık. Ana şu motorlar geride kaldı. Neyse. Nerede onlar ya? Şurada bir yerde. Neyse her tarafı çekeyim o. Oyuncaklar da var. Aa, festival burada başlıyor. Başlıyor, başlıyor.
Kaç sefer oradan dönüyorum ben ya.
Ya.
Az daha gidiyorduk Ödemiş ya.
Evet, evet gidiyoruz.
<laughs> Vallahi Ödemiş.
Ana. Ana biz gene yanlış indik. İkinci durakta ineceğiz.
Abi anam karpuz çıkmış, karpuz. Hayda, buranın karpuzu değildir ama. Adana Madana olabilir. Dur bakayım. Her şey var burada ya. Ana. Erik ne kadar?
200 lira abi.
Kaç?
200 lira.
200 lira. Yeni çıktı ondan tabii. Aa kiraz da çıkmış.
Bu şey ne kadar?
Ana kiraza bak.
150 lira. 150 lira paketi. 150.